Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çadırımızı tanıtacağız.
Şöyle bir çadır aldık arkadaşlar.
Evet, çadır aldık.
Çok güzel bir çadır.
Evet.
Uygun fiyatları var. 600 liraya aldık.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Yeni kanal açtık.
Evet, yeni kanal açtık. Şimdi artık kanalı değiştirdik. Yani profilimizi değiştirdik.
Başka kanala geçtik. Bu yeni kanal arkadaşlar. Artık buradan devam edeceğiz.
Bir tane video çekmiştik. Onu da izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Bir tane kardeşimden şey sakladık, videosu çekmiştik. Eşyalarımızı sakladık. O da bugün yayındaydı ve arkadaşlar şu anda bunu da bugün yayınlayacağız. Ve yarın sabah arkadaşlar, yarına öğlene kadar falan çok güzel bir sizi video bekliyor.
Evet arkadaşlar, gece sizi
Arkadaşlar gece uyumama challenge çekeceğiz.
evet, çekeceğiz, bir de yiyeceklerimizi yiyeceğiz.
Arkadaşlar onun videosu da bugün çekeceğiz. Yani bu saatlerde çekeceğiz.
Akşam akşam yani.
Akşama doğru. Arkadaşlar şu an şöyle gelin. Şöyle saat nerede?
Evet.
Neyse.
Sen şurada saat.
Saati gösteremeyeceğiz. Saat şu anda arkadaşlar tam olarak şöyle şeye geçelim.
Evet. Arkadaşlar Fatih 2'de bekliyoruz sizi.
Saat 1 veya 12'de arkadaşlar video çekimine başlayacağız.
Evet. Evet.
Ondan sonra da zaten ne yapıyoruz?
Zaten uyumama challenge yapacağız ya.
Evet.
Zaten de biliyorsunuz yiyeceklerimizi aldık. Çadırda yiyeceğiz beraber sizinle.
Evet. Evet arkadaşlar, bir sürü video bekliyor ve hatta pazartesi günü arkadaşlar sabah çok güzel bir video çekeceğiz. Ahmet diye bir tane arkadaşımız da var. Zaten eski kanal takipçilerimizden vardır arkadaşlar.
Siz istemişsiniz. Evet arkadaşlar, bilenler vardır.
Onu çekeceğiz.
Eski yorumlar.
Çadırdan çıkan elenir. Para ödülü koyacağız. Ve bu para ödülüyle bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
24 saat uyumama challenge'ın ödülü 200 TL olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar eski yorumlarda siz ne yazıyordunuz biliyorsunuz.
Böyle böyle bütçemizi yükselteceğiz.
Biz maçta çekeceğiz videoları.
Evet arkadaşlar.
Yani yarın o video gelebilir. Ahmet'e kışkırtma da çekebiliriz yani.
Ahmet'e kışkırtma da çekeceğiz. Evet, devam edelim.
Evet öyle yapalım.
Şimdi şeye girelim arkadaşlar.
Evet, çadır açalım arkadaşlar.
Çadır açıldı.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir yer arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle altına şey de koyduk.
Arkadaşlar gece burada yatacağız. Yani çıkmama çalışacağız.
Ama dur şunun ışığını açalım arkadaşlar. Işığımız var da şu an şarjda.
Yani şuraya dokunsak bir şey değil arkadaşlar ama onu sonra göreceksiniz. Anlatacağız işte. Ama bu arada arkadaşlar
Heh, sen buradan tutarsın ışıkları ya da ben tutarım.
yaptığımızda işte yiyeceklerimizi işte gördüğünüz gibi
Evet. Arkadaşlar yiyeceklerimiz şurada. Şöyle Doritos özellikle tercih ediyoruz. Arkadaşlar Doritos'un şöyle özellikleri var.
kolamız da var.
Videoyu bölüyoruz ama şu reklam olsun bari. Şöyle yağ falan şeyleri var. Gerçekten uygun bir cips. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Kolamız da var ama göstermiyoruz. Devam.
Arkadaşlar kolamız da var ama göstermiyoruz.
Evet arkadaşlar, reklam olmaması süreciyle göstermiyoruz.
Evet.
Şöyle şurada çok kutularımız var, devrilmiş arkadaşlar.
Evet, devrilmiş arkadaşlar.
<laughs> Çadırda şöyle gayet bir rahat, şöyle ben ayağa kalktığımda başım hafif kalkabiliyorum.
<laughs> Biz yani biliyorsunuz eski videolarımız gibi like bekliyoruz yani. İstediğiniz gibi saklambaç videosu falan çok güzel olacak.
Evet arkadaşlar, hepsini çekeceğiz. Yorumlarınızı atmayı unutmayın.
Arkadaşlar hatta çadırdayken her şeyimizi toplayacağız. Öyle çadıra gireceğiz.
Evet. Şimdi yarın arkadaşlar
Ama arkadaşlar çok gece olacak yani. Orada karanlık olacak. Karanlıkta biz
Ahmet diye arkadaşımız eğer gelirse 24 saat çadırdan çıkmama videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Kamera neden bozuldu bir dakika.
Yok. Bugün gece Part 2'de sizi bekliyoruz arkadaşlar.
Saat 2'de.
Evet. Yani bu videoyu yarın da izleyebilirsiniz. Bizim için sıkıntı yok ama öyle izlemek yok.
Birazdan yayınlayacağız.
Abone de olmanız lazım.
Abone olmanız lazım.
Evet.
Sonra dönelim şöyle bakalım. Şurada arkadaşlar yastıklarımız var.
Evet arkadaşlar. Biz buralarda yatacağız. Şimdilikten de hazırladık birazcık. Yani şöyle kitaplarımız var arkadaşlar. Bakın bunları okuyacağız. Ben daha kitap almadım.
Şöyle arkadaşlar Arda Güler.
Ve arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Arda Güler'le
Bak Hacı'nın kitabında bu kartlar var.
Hacı değil Hacı.
Hacı'nın kitabında bunlar var.
Şu kartlar var arkadaşlar. Bu arada istiyorsanız hediye edebiliriz.
Muslera var. Icardi var. Evet, istiyorsanız bizde 10.000 tane de olabilir yani. Hediye ederiz size yani.
Şöyle Hacı.
İsteyenler
Like atıp abone olmayı unutmasınlar isteyenler.
ama yorumlara da yazın istiyoruz diye like de atın ama.
Like ve abone en önemlisi. Yorumlara yazmanıza gerek yok ama like ve abone olursanız gerçekten seviniriz arkadaşlar.
Evet. Evet. İlk önce like atın, sonra yorumlara yazın. Biz zaten fark ederiz.
Evet.
Öyle. Yorumlarda ne istiyorsanız yazın.
Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmamıza gerek yok zaten.
Yapacağız. Evet.
Uzun tutmamızın sebebi de arkadaşlar şu yeni kanal açtık.
Evet.
Böyle böyle içerik üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten 10 aboneyi geçmek istiyoruz. 20 abonelere gelmek istiyoruz. Hatta bu kanalı büyütmek istiyoruz. Belki bile 30 aboneye bile yaklaşsak iyi bile olabilir yani arkadaşlar.
Arkadaşlar plaketimizi vermek istiyorsanız, bizi de seviyorsanız biliyorsunuz yapmak istediğinizi.
Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok.
Evet.
Ne diyoruz? Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Alttaki
Alttaki yorumları açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Yeni videolardan haberdar olursunuz.
Evet.
Ve olacak videoları da size söyledikten sonra artık görüşürüz.